Bir insanın dehası aynı zamanda onun en can alıcı düşmanıdır. Tıpkı Magellan'ın dediği gibi. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz?
Ferdinand Macellan 1480 yılının ilkbaharında Portekiz'de varlıklı bir ailenin çocuğu olarak doğmuştur. 10 yaşına geldiğinde amcasının başında olduğu Kraliyet Donanma Okulu'na yazılarak eğitim hayatına ilk adımı attı. Gençliği Portekizli denizcilerin yanında gemilerde denizciliği öğrenmekle geçti. Ferdinand Magellan'ın maceraları onun seyahatlerine eşlik eden Portekizli Antonio Pigafetta'nın anılarını yazması sayesinde günümüze ulaşmıştır. Magellan son yolculuğunu tamamlayamadan Filipinler'deki Mactan Savaşı'nda öldürüldü. Ancak daha önce ziyaret ettiği Baharat Adaları'nın ötesine giderek tüm meridyenlerden geçen ilk insanlardan olmayı başardı. Ayrıca Güney Amerika'da keşfettiği Boğaz'a kendi ismi verilen Portekizli denizci Magellan, Büyük Okyanus'u aşan bir araştırma gezisi yapmış ilk insandır. Dünyayı dolaşmak üzere denize açılan 270 denizcinin 18'i İspanya'ya dönerek seyahatini tamamlamayı başardı. Bu denizcilere Magellan'ın ölümünden sonra yönetimi devralan Juan Sebastian Elcano adlı İspanyol liderlik etmiştir. Magellan ilk deniz yolculuğuna 1505 yılında henüz 25 yaşındayken çıktı. Görevi Francisco de Almeida'yı Portekiz Genel Valisi olarak Hindistan'a götürmekti. 1506 yılında Magellan Doğu Hindistan'a giderek Baharat Adalarına keşif gezilerinde bulundu. Şubat 1509'da Osmanlı Devleti'nin bölgedeki gücünü gerilemesinin başlangıcı olarak da görülen Diu Muharebesi'ne katıldı. 1510 yılında kaptanlığa getirildi. Fakat bir yıl içinde doğuya izinsiz gemi götürmek yüzünden bu yetkisini kaybetti ve Portekiz'e geri dönmeye zorlandı.
1511'de Fas'a gönderildi ve burada Azamor Savaşı'na katıldı. Bu savaşta dizinden ciddi biçimde yaralandı. İzin almadan savaşı terk edince Almeida'nın gözünden düştü. Kral Magellan'ın ücretini artırmayı reddetti ve 15 Mayıs 1514'ten sonra yeni iş teklifinde bulunmayacağını bildirdi. Bunun üzerine Magellan hizmetini İspanya Krallığı'na sunmaya karar verdi. 10 Ağustos 1519'da Magellan'ın emrindeki 5 gemi Sevilla'dan ayrıldı ve Guadalquivir nehrini geçerek nehrin ağzında yer alan Sanlúcar de Barrameda'ya ulaştı. Gemiler burada 5 haftadan daha uzun süre bekledi. Kral Manuel Ferdinand yakalamak üzere bir deniz müfrezesi yolladıysa da Magellan Portekiz güçlerinden kaçmayı başardı. Kanarya Adaları'nda bir mola verdikten sonra Yeşilburun Adaları'na ulaştı. Buradan Brezilya'daki Cape Agustini'ye doğru yola çıktı. 20 Kasım'da Ekvator'u geçtiler ve 6 Aralık'ta Brezilya göründü. Brezilya Portekizlilere ait olduğundan Magellan burada durmaktan kaçınarak 20 Aralık'ta bugünkü Rio de Janeiro yakınlarına demir attı. Burada çeşitli takviyeler yapıldı ama kötü koşullar yüzünden gecikmeler oldu. Daha sonra Güney Amerika'nın doğu kıyılarına doğru yelken açarak Magellan'ın Baharat Adalarına ulaştığını düşündüğü boğazı aradılar. Filo 10 Ocak 1520'de Rio de Plata'ya ulaştı. 31 Mart'ta mürettebatın bir kısmı Puerto San Julian adını verdiği bir grup oluşturdu. 5 gemiden ikisinin kaptanlarının da katıldığı bir isyan çıktı. Mürettebat genel olarak sadık çıktığı için isyan başarısız oldu. Quesada idam edildi. Cartagena ve bir keşiş de ıssız bir adaya bırakılarak terk edildi. Magellan'ın tek sorunu isyan değildi. Kıyılarda keşif yaparken gemilerden biri olan Santiago bir mercan kayalığına çarparak parçalanmıştı. Kış sona erince geri kalan 4 gemi Ağustos ayında tekrar yola koyuldu. Çetin bir yolculuk sonunda 373 mil uzunluğundaki kanalı geçtiler.
Bu boğazın günümüzdeki adı Magellan Boğazı'dır. Magellan öncelikle Concepcion ve San Antonio'yu boğazı keşfetmekle görevlendirdi. Ancak Gomez tarafından yönetilen San Antonio kaçarak İspanya'ya döndü. 28 Kasım'da kalan 3 gemi Büyük Okyanus'a vardı. Kuzeybatıya giden ekip 13 Şubat 1521'de Ekvator'a ulaştı. 16 Mart'ta ise kalan 150 kişi ile Filipinler'deki Homonhon adasındaydılar. Magellan, Malay tercümanı sayesinde yerli halkla anlaşabiliyordu. Limasaba adasından Rajah Kolambu ile karşılıklı hediyeler alıp verdiler. Cebu adasından Rajah Humabon onlara dostça davrandı. Öyle ki Hristiyanlığa geçmeyi bile kabul etti. Filipinli yerlilerle geçen ilk dostluk günlerinin aldatıcı olduğu kısa zamanda anlaşıldı. Magellan 27 Nisan 1521'de Lapu Lapu önderliğindeki yerlilerle girdiği Mactan Savaşı'nda öldü. Yolculuğa para vererek katılan Antonio Pigafetta, Magellan'ın ölümü ile sonuçlanan olayları anılarında şöyle dile getirmiştir. Sabah olduğunda 49 kişi belimize kadar gelen suya atladık. Botlarımız suyun içindeki kayalardan ötürü daha ileri gidemiyordu. 11 adamı botları korumak üzere geride bırakarak devam ettik. Kıyıya ulaştığımızda 1500 kadar yerli 3 bölüm halinde gruplanmıştı. Bizi gördüklerinde savaş çığlıkları atmaya başladılar. Tüfekli adamlar ve okçular yarım saat kadar savaştılar. Ancak bir işe yaramadı. Kaptanın üzerine saldırıp miğferini düşürdüler. Bir yerli yüzüne doğru mızrak savurdu. Fakat kaptan kargısıyla onu derhal öldürdü. Sonra kılıcına el attı. Fakat yarıya kadar çekebildi. Çünkü mızrak kolunu yaralamıştı. Bunu gören yerliler topluca üstüne çullandılar. Biri sol bacağına pala ile vurdu. Bu kaptanın yüzüstü düşmesine sebep oldu. Derhal üzerine demir mızraklarla, palalarla saldırdılar. Bizim ışığımızı, aynamızı, yardımcımızı, gerçek önderimizi öldürene dek durmadılar. Onu ölü bir şekilde geride bırakarak yaralı ve bedbaht bir biçimde botlara bindik. Magellan vasiyetnamesinde köle olan Malay tercümanının özgür bırakılmasını istemişti.
Enrique adını kullanan vaftiz edilmiş tercüman, Sumatralı köle tüccarları tarafından yurdunda ele geçirilip satılmıştı. Macellan ile yaptığı birçok yolculukta dünyayı dolaşmış ilk kişi Enrique'dir. Macellan'ın Malakka'ya yaptığı ilk seferlerde hizmetine giren Enrique, Afrika'daki savaşlarda, sahibinin Portekiz'de kralın huzurunda gözden düşüşünde ve yeniden başarılı bir şekilde filosuyla denizlere açılışında hep yanındaydı. Ancak geminin yeni kaptanı Enrique'yi serbest bırakmayı reddetti. Enrique 1 Mayıs'ta Rajah Humabon'un yardımı ile 30 kadar ölü denizcinin arasına karışarak kaçmayı başardı. Filipinler'de uğradıkları kayıplar keşif ekibinin sayısını ciddi biçimde azalttı. Kalan 3 gemiyi idare edemez hale geldiler. Bu sebeple 2 Mayıs 1521'de Konsepsiyon'u terk ettiler ve kendilerine karşı kullanılmasını önlemek amacıyla yaktılar. Artık sadece Trinidad ile Victoria'dan ibaret kalan filo batıya doğru ilerledi. Maluku adalarına 6 Kasım 1521'de ulaştıklarında 115 kişi kalmışlardı. Portekizlilere yakın olan Ternate Sultanı'nın rakibi Tidore Sultanı ile biraz ticaret yapmayı başardılar. Kalan iki gemi değerli baharatlarla dolu olarak İspanya'ya doğru yola çıkmaya çalıştı. Ancak Malukka'yı terk ettiklerinde Trinidad'ın su aldığını keşfettiler. Mürettebat deliği bularak onarmaya çalıştı fakat başaramadı. Trinidad için çok zaman harcamak zorunda kalacaklarını anladılar. Daha küçük olan Victoria ise kalan denizcilerin hepsini alacak durumda değildi. Sonuç olarak bir grup denizciyle birlikte Victoria İspanya'ya doğru yola çıktı. Birkaç hafta sonra da Trinidad Büyük Okyanus rotasını izleyerek İspanya'ya varmak amacıyla Malukka'yı terk etti. Fakat gemi Portekizliler tarafından yakalandı ve onların gözetimi altındayken fırtına sonucu battı. 6 Mayıs 1522'de Juan Sebastian Elcano yönetimindeki gemi Ümit Burnu'nu geçerken tayın olarak sadece pirinç kalmıştı. Yeşilburun adalarına ulaşmadan 20 denizci açlıktan ve C vitamini eksikliğinde ortaya çıkan skorbut hastalığından öldü.
Oysaki gemide bugün C vitamini içerdiği bilinen tonlarca karanfil bulunuyordu. 6 Eylül 1522'de yola çıkışlarından neredeyse tam 3 sene sonra Elcano ve denizcileri taşıyan Victoria İspanya'ya ulaştı. Keşif gezisi az da olsa kar getirmişti. Ancak denizciler tam ücretlerini alamadılar. 1522 sonbaharında mürettebat Valladolid'de krallığın huzuruna çıktığında Maximilianus ile görüştü ve yolculuğa dair ilk rapor 1523 yılında yayımlandı. Pigafetta'nın yazdıkları 1525'e kadar ortaya çıkmadı. Hatta tam olarak yayınlanması 18. yüzyıl sonlarını bulmuştur. Trinidad gemisindeki 55 mürettebatın 4'ü İspanya'ya ulaşmayı başardı. Kalan 51 kişi çeşitli savaşlar ya da hastalıklar yüzünden ölmüştü. Dünyanın çevresini ilk kez dolaşan Victoria'nın da korunması ve saygı görmesi gerekirdi. Onun yerine geminin sahipleri Victoria'yı alelacele onardılar ve iki kez yeni dünyaya gönderdiler. İkinci seferinden dönerken Victoria bütün mürettebatıyla birlikte battı. İspanyol, Portekizli, Fransız ve İngiliz olmak üzere 232 denizci Magellan ile katıldığı dünya turunda hayatını kaybetti. Magellan'ın dünya turundan sonra dünyanın çevresini dolaşacak ilk sefer tam 58 yıl sonra gerçekleşti. İngiliz kaşif Sir Francis Drake, Magellan'ın rotasını takip ettiği seferine 1577'de başlayıp 1580'de bitirdi. Tıpkı Magellan'ın başına gelenler gibi İngiltere'ye bir tek ana gemileri olan Golden Hind dönebilmeyi başarmıştı.